Merhabalar, Denizden Babam Çıksa'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugünkü bonus içeriğimizin konusu aslında doğada bulabileceğimiz en zehirli ve tehlikeli kimyasallardan birisi ne yazık ki. Doğada hem doğal olarak hem de sentezleme yoluyla sentetik olarak üretilebilen bu kimyasalla ne yazık ki Erzincan ilimizde yaşanan bir felaketle daha yakından tanıştık. Pek çok felaketle uygulamalı olarak tanışan ve bunlarla bağlantılı olarak tanımları hayatımızı sürdürme aşamasında bilmemize pek de gerek yokken zor yoldan öğrenmek zorunda kalan bizler için iki bin yirmi dört yılının Şubat ayından itibaren yeni birkaç tanım daha var. Bugünkü konumuz ne yazık ki siyanür ve bu siyanürün doğadaki formlarına, kaynaklarına, canlı vücuduna olan etkilerine, doğal yaşama olan zararlarından ve işin belki de en korkunç tarafı Fırat Nehri vasıtasıyla yaratacağı etkilere bakacağız. Siyanür inorganik olarak kabul edilen bir bileşik ve yapı olarak da aslında oldukça basit. Bunun kimyasal formülünden bahsederken uzun uzadıya formüller yazıp derin çözümlemeler yapmamıza pek gerek yok. Bu bileşik yalnızca bir karbon ve ona üç bağla bağlanmış bir tane azot atomundan oluşuyor. Kimyasal formülü ise yalnızca C ve N, yani siyanür. Başta insan olmak üzere doğadaki her canlı için oldukça tehlikeli, zehirli hatta ölümcül bir bileşik siyanür. Ee, doğada renksiz ve kokusuz olarak bulunan bu bileşiğin gaz formunun yanı sıra sodyum ve potasyum gibi alkali metal bileşikleri ile ve altın gibi geçiş metalleriyle bileşik yapmış formlarını bulmak mümkün. Alkali metallerle oluşturduğu bilinen en zehirli formu ise potasyum siyanür. Gaz formundaki siyanürün en tehlikeli formu ise sentetik lif ve sentetik kauçuk üretiminde yaygın şekilde kullanılan hidrojen siyanür yani H C N. Hidrojen siyanür yirmi sekiz derecede kaynama noktasına ulaşır ve kokusu da birazcık acı badem gibidir.
Siyanür organik bileşikler de oluşturabilir ve bu bileşikler nitril olarak isimlendirilir. Toksisiteleri yani zehirlilikleri düşüktür. Doğaya baktığımızda siyanür üreten pek çok bitki, mantar ve bakterinin varlığını da görürüz. Bunların en dikkat çekici ve etrafımızda da sıklıkla karşılaştığımız örnekleri kiraz, badem, kayısı, şeftali ve erik. Badem yediğinizde hani bazen böyle acı bir tat gelir ya, işte bu tat siyanürden kaynaklanır. Bunun yanında fasulye, patates, turp, lahana ve şalgam da siyanür üreten bitkiler arasında sayılabilir. Sizce bu bitkiler neden siyanür üretiyor? İşte düşündünüz mü? Ne alaka diyeceksiniz. Bunların e, siyanür üretiminin temelinde aslında çok basit bir savunma mekanizması var. Kendilerini onları yemek isteyenlere karşı savunmak. Bununla birlikte siyanürün ortaya çıkışının bir yolu da volkanik aktiviteler. Biz insanlar olarak bugün en fazla siyanüre tabii ki <laughs> volkanların yanında durarak maruz kalmıyoruz da e, dramatik şekilde sigara dumanı ve orman yangınlarının dumanlarını soluyarak kalıyoruz. Siyanürle muhatap olmamızın başlıca iki yöntemi bu. Siyanürün etki mekanizması aslında çok acımasız gibi görünen bir şey. Hücrenin oksijen kullanımını engelleyerek işlev gören bir yapısı var. Kanda bulunan methemoglobine geri dönüşümsüz şekilde bağlanıyor siyanür ve yaşam için gerekli olan oksijeni alamayan hücre ölüyor. Ve dolayısıyla hücrenin bulunduğu dokuda hasar meydana geliyor. Siyanüre çok yüksek dozlarda maruziyet ise ölümcül, fakat vücutta depolanma bir zehir değil. İnsanlar için konuşmak gerekirse eğer, siyanür zehirlenmesinin belirtileri genel olarak baş dönmesi, baş ağrısı, bulantı, kusma, hızlı nefes alma, kas krampları, bilinç kaybı ve son olarak da ölüm olarak sıralanabilir. Bunlar tabii ki tek başına ya da birlikte görüldüğünde mutlaka siyanür zehirlenmesine işaret etmez. Eğer böyle bir şüpheniz varsa mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna gitmeli ya da ambulansa haber vermeniz gerekiyor. Su altı yaşamı söz konusu olduğunda ise siyanürün etkilerinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Tipik şekilde suyun üstünde yaşayan canlılarda olduğu gibi su altındaki balıklar, memeliler ve kabuklular da siyanüre maruz kaldıklarında solunum ve hareket sorununda yaşayabilir ve yüksek dozda aldıklarında ise ölüm kaçınılmazdır.
Özellikle değerli metallerin madenciliğinde kendine yaygın bir şekilde kullanım alanı bulan siyanürün bu sektördeki kullanımı bin sekiz yüz seksenli yıllara kadar gidiyor. Değerli metaller dediğim şeyler neler? <laughs> Başta altın ve tabii ki gümüş. Hali hazırda modern ve saldırgan olmayan madencilik aktivitelerinde kapalı devre kullanımı gerçekleşse de şu an için Türkiye gibi madenciliğin hemen hemen başka hiçbir şeye saygı duymayan ve talan etmeye yönelik davranışlarla yapıldığı ülkelerde bu durumdan pek söz edemiyoruz ve madencilikte kullanılan siyanürün <laughs> kullanıldığı sular çeşitli rezerv alanlarında herhangi bir önlem alınmadan üstü açık bir şekilde ve doğa ile etkileşim kuracak şekilde tutuluyor. Halbuki normal şartlar altında özellikle altın ve gümüş üretiminde kullanılan siyanürün kapalı devre sistemleriyle kullanımının gerçekleşmesi bekleniyor. Değerli maden üretiminde siyanürün uzaklaştırılması veya elimine edilmesinin yolu yok mu? İNKO prosesi gibi çeşitli yöntemler tabii ki bunun için var. Bu nedir? En basit haliyle zehirli formdaki siyanürü parçalayarak amonyum ve diğer zararsız bileşikleri ayırmaktan geçiyor. Modern madencilik kurallarının geçerli olduğu ve denetim mekanizmalarının işletildiği ülkelerde madene uygun planlama, yönetmelikler ve uygun teknolojiyle siyanürün taşıdığı riskler ortadan kaldırılabiliyor. Bununla birlikte aslında çevre ile uyumlu ve çevreye zarar vermeden, talan ve tahrip etmeden madencilik faaliyetlerini sürdürmek eğer dünyanın başka bir tarafında <laughs> mümkünse Türkiye'de neden değil? Ve bunun yapılmasını engelleyen şey aslında ne? Biraz da bunun üzerine konuşmamız gerekmiyor mu artık sizce? Siyanür hakkında çok temel ve e, bunun kullanımı ile ilgili yöntemleri ve alanlarını size bahsettikten sonra Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde Erzincan ilinde meydana gelen siyanürlü toprağın heyelanının yaşama olan etkileri ve siyanürlü Fırat Nehri'nin geleceğiyle ilgili çok da parlak olmayan bazı öngörüleri de sizinle paylaşmam gerektiğini düşünüyorum. Siyanür doğada parçalanabilen bir bileşik olmakla birlikte bunun süresi ortamdaki siyanürün konsantrasyonuna bağlı.
Siyanürün parçalanma hızını arttırmak için aktif karbon adsorpsiyonu, iyon değişimi, ters ozmoz ve kimyasal oksidasyon gibi yöntemlerden de yararlanabiliyor. Fakat bu bileşiğin doğada kendiliğinden yok olması için çok çok uzun bir zaman geçmesi gerekiyor. Bu da aslında insan ömrüyle kıyaslandığında Erzincan'da meydana gelen siyanürle kirletilmiş toprağın heyelanından meydana gelen etkilerin geçtiğini şu anda bunu dinleyen herhangi birinin göremeyeceği anlamına geliyor. Siyanür insan ve deniz canlılar için son derece zehirli bir madde. Keza toprak ve toprakla ilişkili her şey için öyle. Başlı başına bu kadar yüksek miktarda kirletilmiş toprağın kontrolsüz şekilde doğaya karışmasının yakın ve uzun vadede olacak etkilerini göreceğiz. Öncelikli olarak kayan toprağın temas ettiği yüzey alanındaki yaşayan canlılar siyanürden zehirlenerek ölecek. Ardından bu toprağın yağmur sularıyla yıkanmasıyla su da siyanürle zehirlenmiş biçimde toprağa karışarak yeraltı suyunu zehirleyecek. Bunun yanında tabii ki Fırat Nehri de kendine düşen nasibi ne yazık ki alacak ve siyanürle zehirlenecek. Suyun ilgili bölgesinden başlamak üzere nehrin devam ettiği bütün bölgelerde sualtı yaşamı siyanüre bağlı zehirlenmeye maruz kalarak büyük ölçüde temizlenecek. Fırat Nehri'nin İliç ilçesinden geçen bölümünden sonra akış yönüne bağlı olarak alt kısımda pek çok gölcük, hidroelektrik santrali ve baraj gölü var. Fırat Nehri'nin suyunu barajlarda tutmak, siyanürlü suyun nehrin geçtiği yerlere ulaşmasını engellemek için ne yazık ki kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüm değil. Şimdi size birazcık zaman tanıyayım. Bir Google Maps açın, haritayı karşınıza alın ve İliç ilçesinden itibaren Fırat Nehri'nin suladığı alanın büyüklüğüne bir bakın. Bu haritaya baktığınızda Fırat Nehri'nin geçtiği yerin epey geniş olduğunu göreceksiniz. Ve bu nehir Türkiye'nin en büyük baraj gölü olan Atatürk Barajı'nı da besliyor. Dolayısıyla Fırat Nehri'nin zehirlenmesi demek, yalnızca nehrin içinde yaşayan canlıların ekolojik yönden temizlenmesi anlamına ne yazık ki gelmiyor. Nehrin suyundan faydalanan tüm yaşam için oldukça riskli bir döneme girmiş bulunuyoruz. Özellikle Atatürk Barajı ve bağlantılı diğer barajlarla ilintili olan tarım, hayvancılık ve balıkçılık faaliyetlerinin etkilenmesini, insan tüketimi için kullanılan havzalarında siyanürle kirlenmesini beklemek yanlış olmaz.
Bir kıyaslama yapmam gerekirse eğer, iki binli yılların başına gittiğimizde Romanya'daki Baia Mare altın madeninde yaşanan bir çevre felaketinde yaklaşık yüz bin metreküp siyanürlü toprak Tisza ve Tuna nehirlerine karışmış. Macaristan ve o zamanki Yugoslavya toprakları içinde kalan ve yaklaşık dört yüz kilometre çapındaki su kaynakları bundan etkilenerek kirlenmiş. Buna Karadeniz'de dahil. Erzincan'da meydana gelen toprak kaymasında ise siyanürle muamele görmüş toprağın miktarı T R T'den aldığım veriye göre yaklaşık on milyon metreküp. Anlayacağınız Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesi ve bu bölgenin doğal su kaynakları tarifi zor ve telafisi insan ömrüyle kıyaslandığında kolay kolay mümkün görünmeyen bir çevre felaketiyle karşı karşıya. Bunun önümüzdeki günlerde ülkenin ve hatta bölgenin tümünü etkileyen büyük bir soruna dönüşüp dönüşmeyeceğinin garantisini ise bize şu anda maalesef kimse veremiyor. Bugün on altı Şubat iki bin yirmi dört. Suyla çalışan, suyla ilgili bir meslek yapmaya çalışan, bunu en iyi şekilde anlatmaya çalışan biri olarak tarihe not düşmek istedim. Umarım yeniden böyle bir felaketle karşılaşmayız ve yaşanan bu felaketin de telafisini en uygun şekilde en az zararla yapabiliriz. Bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.